Selamlar arkadaşlar, ben Kardeşler Konseyi'nden Alita. Arkadaşlar bugün sizlerle Lucifer Roleplay'deyiz. Biraz grafik ayarlarıyla oynamış olabilirim, çözünürlüğü düşürdüm. Sağ olsun bir arkadaşımızın önerisi üzerine aynı zamanda birkaç ayarla da FPS ayarlarımı bayağı bir yükselttim. Bayağı bir olmasa da gayet iyi yükselttim, en azından videoda rahatlıkla oynayabileceğim şekilde. Arkadaşlar bugün neler yapacağız? Bugün öncelikle dostlarımızı bir arayacağız. Dostlarımızla konuşacağız. Bir hal hatır edeceğiz. Oradan gezeceğiz, bakacağız. Doğaçlama roleplay şeklinde ilerleyeceğiz. İşte açık kafe falan varsa açık kafelere gideceğiz. İnsanlarla sohbet etmeye çalışacağız. Tanışmaya çalışacağız. Biraz etrafı gezeceğiz. Belki bir iki meslek gösteririm. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım sizlere. Yakın zamanda burada bir petrol sevkiyatı videosu da gelecek. Bunu da not düşeyim. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle slash me yavaşça doğrulur emotunu ataraktan ayağa kalkalım arkadaşlar ve yavaş yavaş yola çıkalım. Öncelikle bir Enes dostum var. İlk geldiğim zamanlar ilk dostumdu. Yani tanışmamızla beraber dost olduk ve sonrasında da yine sürekli görüştük. Yine bir onu arayıp hal hatır edeceğim arkadaşlar. Ardından Murat Akdoğan arkadaşımı arayacağım, dostumu arayacağım. Onun yanına bir uğrayacağız. Sonrasında da devamında da arkadaşlar diğer dostlarımızla görüşüp duruma göre bakacağız. Bu arada kapak fotoğrafındaki araç bu arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz üzere. Bazıları çok beğenmiş kapak fotoğrafını. Şimdiden teşekkür ederim. Aracımızı çalıştırdık. Envanterden hemen numaradan sayın, nerede o? Yok. Enes dostum. Enes dostumuzu bir arayalım. <clears throat> Evet, Enes dostumuz yok. Evet, Murat dostumuzu arayalım. Murat dostumuz burada mı? Murat dostumuzun telefonu kapalı sanırsam. Başka kimler var? Kaplan var, Ercan Patron var, kardeşimiz var. Biz bir Kaplan'ı arayalım, bir durumlardan haberdar etsin bizi. Kaplan'la bir görüşme sağlayalım. Alo.
Kaplan neredesin? Neredesin? Dedik. Bakalım ne cevap verecek. Bu arada bu farklı bir numaram. Diğer numaramı değiştim arkadaşlar.
Kamyonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yolda kaldık. Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok yok. Beni buradan aldırın. Param yok, param yok. Modelini sokayım göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti. Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Ta amına koyayım göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız işi sikeyim.
Şu Ultra FPS Boost açık mı? Heh. Buradan sonra FPS panel. Dolaşıyorum, öyle bir şey oldu mu dedi. Acaba benim numaramı algılayacak mı şimdi? Ona da bir bakmak lazım. Beni tanıdın mı? Beni tanıdın mı diye cevap verdik. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş gidelim Çatalca'ya doğru. Bu arada şöyle SAMP moduna geçmek istiyorum. Ekranın bir kısmı harita yüzünden gözükmüyordu. Şu anda telefon boyutu çözünürlükten dolayı yüksek gibi, ismini bilmiyorum, tanımam lazım. Ben Ejder dedik. Bakalım ne cevap verecek. Muhtemelen onaylamayacak. <laughs> Evet, şu an düşünüyordur büyük ihtimalle veya yazıyordur, bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Biz bu süreçte yavaşça gidelim. Oğlum cevap versene. Diğer numaram kapandı. Ben kafeye geçiyorum. Orada buluşalım. Bunu kayıt ederim. Kayıt etmesen yine de. Evet, bir kafeye gidelim arkadaşlar. Şunu kapat. Telefonu kapatalım. Bir kafeye gidelim. Bir bakalım. Şehirdeki durumlardan bir Efecan Durgun'dan haber alalım. Namı diğer Kaplan lakaplı ekibin üyesi. Bu arada ekip böyle biraz şey oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle teşkilattan ziyade hani daha resmiydik, daha böyle şey ciddiyetliydi. Artık yavaş yavaş ondan çıkarak şeye dönmeye başladı. Böyle bu arada hız sabitleyici açtım, onu konuşuyorum. Aile, böyle aile mafyasına dönmeye başladı yavaştan. Bakalım ilerleyen videolarda gidişatımız nasıl olacak. Evet, şurada bir insanlar var.
Bu arada arkadaşlar sunucuya köpek de eklendi. Donate köpek alıp yanınızda gezdirebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Çok net bilmiyorum ama onun da videosu Lucifer Roleplay'in YouTube kanalında var. Onun da linkleri zaten aşağıda atıyorum açıklama kısmında. IP'si falan filan her şeyi. Orada atıyorum. Oradan da bakabilirsiniz dostlarım. Şimdi dostlarım biz kafeye gidiyorduk değil mi? Evet. Hemen kafeye geçiş yapalım arkadaşlar. Kafede de Efecan Durgun'dan gerekli... Allah belanızı vermesin. Oğlum orası yol mu? Yol mu orası? Arkadaşım orası yol mu canım arkadaşım benim? Dur. Sağa sola doğru savruldum. Kemer daha sert darbe almamı engelledi diye atıyoruz. Kemerimizi çıkartıyoruz. Şu kontağı da kapatalım. Malum mazot su yakmıyor araba. Evet bakalım ne diyecek. Karşı tarafın hamlesini bekleyelim böyle. Birader yola bakarak mı çıksan?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Senin yoldan ben yolumda gidiyorum. Kardeşim. Bakayım da böyle ara sokakta bu kadar hızlı kullanılmaz. Neyse. Var mı bir şeyin? Bak bak havalara bak. <laughs> Neyse. Evet, şuradaki yoldan gelip bak şurası normalde yol değil arkadaşlar. Kapı kontrolü. Şu kapılarımızı da kapatalım. Şuradaki yoldan gelip çarpıyor. Önüne baksana diyor. Yola kontrollü mü çıksan diyor. Ben neyin kontrolünü çıkayım? Konvoyla mı gezeyim biraderim? Allah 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 Allah. Bir kafeye varamadık. Yolla gidene kadar var ya bir de çatışmaya da gireriz. Bak şu köşede bir de suikast düzenlerlerse oh temiz tadından yenmez. Ulan harbi düzenliyorlarmış bunu demem şey. Şuradan gidelim arkadaşlar. Kasma be oyun. Kasma be oyun. Arkadaşlar video çektiğim için böyle. Normalde yine FPS'im düzgün. Ama bu çözünürlükte hiç oynamadım. Şu an bu çözünürlükte açtım. FPS'im güzeldi ve ben de video çekmeye başladım. Yani Fraps biraz kastırıyor. Başka bir video programı deneyeceğim. Bakacağım yine.
Evet. Kim var araçta bilmiyorum. Efecan Durgun var. Of of of. Şöyle arkadaşlar yukarı çıkalım. Bizim asıl oturma yerlerimiz yukarıda. Yukarı bir çıkalım, bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Mi yavaşça kendini koltuğa bırakır. Slash otur. Kaplan, senden bilgi almaya ve bazı görevler vermek için çağırdım. Şehirdeki duyumlarını dinlemek istiyorum. Yakın zamanda aldığın önemli bir duyum var mı? Dedik, soru işaretimizi koyduk ve kapattık. Bu Allah, ben oturma emotu verdim mi? Vermemişim. Yavaşça kendini koltuğa bırakır, vermişim ya. Tamam. Şu anlık yok. Hatta şöyle otur 3 yapalım. Şu anlık yok. Anladım. Güzel. Şöyle sessizce şu polislerin araştırılmasını istiyorum. Bir polisleri araştıralım. Polisler kim? Bir kimliklerini bilelim arkadaşlar. Teşkilat için önem taşır. İlerleyen zamanlarda koz veya aleyhimize veya lehimize kullanabiliriz. Bilemiyorum, pardon. İkisi zıt şey oluyor değil mi? Neyse boşverin. Güzel. Etrafla sürekli iletişimde olmanı istiyorum. Sürekli birileri ile bağlantı kur. Şehirdeki her çatışmadan bilgi alınmasını istiyorum. Anladın mı beni?
Anladım dedi. Evet. Aracın ses düzeyini değiştir. Ne oldu lan? Ha? Çok güzel. Bak yine bir kaza. O da kazadan mı şey oldu? Ne oldu? ID 51. Bize çarpan mı? Vallahi bize çarpan. Adam geldi bir de burada kaza yaptı. İyi mi? Hadi bir çatışma çıksın diye izleyek. Tamam o zaman. Sonra görüşürüz. Dedik mi yavaşça doğrulur. Ben de kaza yapan adam burada da yaptı. Demek bende sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. Bu bilgiyi de vermiş olduk. Herhalde diyelim. Evet, ihtiyar da burayı işletiyor arkadaşlar. Kafede bizim Elmas Kafe, uğrarsanız güzel olur. Uğrayın bir çayınızı için. Evet. Tamam, güzel. Sonra görüşürüz. Evet, şurada bir olay oldu sanırım. Ne olay dönüyor çok merak ettiğim için şuraya gitmek istedim. Lan kimin telefonu çalıyor? Evet. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Kardeşim, yolda kaldıysan bırakayım gideceğin yere. Arkadaşlar insanlar korkmaya biniyor vallahi ya. Vallahi arabaya korkmaya, arabaya binmeye korkuyorlar. Bir şey yaparız, kaçırırız falan filan diye. O bak, o kesin giden radardı var ya. Millete ne ceza kesecekler. Heh, gel. Böyle arkadaşlar, Lucifer'da range'li olan arkadaşlara dikkat ediniz. Bu ikinci kaza.
Evet. İkinci kazayı da devam ettiriyoruz. Gidiyor herhalde. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Türkiye'de artık kazalarımız bu şekilde. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir iki rol yaptık, gezdik, dolaştık. Videoları da çok uzun tutmak istemiyorum. Başka bir videoda devam edeceğiz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.